Yarınlar senin, senin bu devrim, bu yenilik. Her şey senin değil mi zaten? Sen ey gençlik, ey umudun güzel yüzü, işte karşında aynan. Temiz ve bulutsuz ağaran bir gök, titreyen kucağını açmış, bekliyor. Koş, çabuk! Ey hayatın gülerek doğan sabahı, işte herkesin gözleri sende. Sen ki hayatın umudusun, alnında yeni bir yıldız, hayır bir güneş, doğ ufuklara, önünde şu sıkıntılı geçmiş, sönsün sonsuza değin. Bir daha yaşanmasın o cehennem. Senin bugün cennet kadar güzel yurdun var. Şu gördüğün zümrüt bakışlı, ince gülüşlü kızcağız kimdir bilir misin? Yurdun. Şimdi saygısız bir göz bu nazlı yüze, Tanrı esirgesin, kötü bir gözle baksa katlanabilir misin? İster misin şu ak sakalın temiz, görkemli, onurlu alnına bir kirli el şöyle dursun, hatta yabancı bir el uzansın? Şu mezarı bırakır mısın taşa tutsun bir serseri? Elbette hayır. O mezar, o onurlu alın kutsal birer örneğidir yurdun. Yurt çalışkan insanların omuzları üstünde yükselir. Gençler, yurdun bütün umudu şimdi sizdedir. Her şey sizin, yurt da sizin, şeref de sizin. Ama unutmayın ki zaman ağır, güvenli, sessiz adımlarla arkamızdan gelir. Önden koşan ama dikkatle her izi incelemeye yol bulan bu şaşmaz izleyici paylayıp utandırırsa bizi, yazık. Demin yarınlar senin dedim, beni alkışladın. Hayır, hiçbir şey senin değil, sana yarın emanettir. Her şey emanettir sana ey genç, unutma. Senden de hesap sorar, yakınır gelecek. Geçmişe şimdi sen ibretle bakıyorsun, gelecek de senden böyle kuşkulanacak. Her organı ihtiyaç kasırgasıyla sarsılan bir kuşağın oğlusun. Bunu ara sıra anımsa. Unutma, çağın şimşeklerin bollaştığı çağdır. Her yıldırımda bir gece, bir gölge yıkılır. Bir yükseliş ufku açılır, yükselir yaşamak. Yükselmeyen düşer, ya ilerlemek ya yıkılmak. Yükselmeli, dokunmalı alnın göklere. Doymaz insan denilen kuş yükselmelere. Uğraş, didin, düşün, ara bul, koş, atıl, bağır. Durmak zamanı geçti, çalışmak zamanıdır.